Oranı alacaklar. Da bir şey yapamayız şu anda. Vereceğiz onu da. Defansa yatacağız sadece üç dakika.
Hayır oğlum. Öyle bir şey yok. Alacağız o baronu. Gelin buraya.
Sen Baron'u yürüyene kadar alacaklar balonu zaten.
Oğlum sen mal mısın?
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Base'den çıkmadım ama.
Ya da biriniz buraya gelin.
Ha bota yürüyor bak.
Biriniz dedim, üçünüz de üstte yürüyorsunuz.
Birisi bota yürüyor.
<laughs>
Ben dedim ama.
Aynen. Çıkın şey böyle depremzede gibi topla durun böyle, tamam mı?
Bak çok ileride oynamayın. Şurada görüşünüz yok. Wukong Wukong gelin.
Aynen.
Tamam bekleyin zaten baronlu minyonlar.
Aha.
Hızlı pushlayacak size baby. Mustafa sen çalıda kal. üç dakika defansa
Oğlum bu adam oyunu
Arda Salman oyun
yatacaksın.
biliyor.
okumak, yemin ediyorum yok böyle bir şey.
Bu adam harbiden oyunu biliyor ya.
Şeyi verme, kuleyi verme gel.
<laughs>
Kuleyi tutacağız. Kuleyi vermek yok.
Hı, burayı vermek yok galiba.
Dayanacağız.
Evet. Öztürk kaç.
Çıkaran.
Abi yok vallahi win alamıyorsun ya çarımda. Lanetlenmiş ya. Allah tarafından lanetlenmiş abi çarım.
Ben
Jungle'ları yok bak, kademe alacağız. Bizim adam öldürtmeyin tamam mı?
Tamam.
Bak bu adam yaşayacak. Ne olursa olsun yaşayacak bu adam, tamam.
Lan at.
Gitme lan gitme. Nereye gidiyorsun?
Niye atlıyorsun amına koyayım?
Altı kapatacağız oğlum.
Ananı.
Kuleleri
Gel gel.
Ananı öldüm ama.
Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Kanka ben şey heyecanlandım ya.
Ya kimi gördün orada? Ya kimi gördün? Nerede gördün adamları da gidiyorsun ya?
Yok o adil bir kapışma olsun diye dört ve dört bırakmak istedi bize.
<laughs> Oğlum siz binlersiniz burayı zaten de.
Şuraya totemlesene şurayı.
İntihar edeceğim yemin ederim var ya.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound.